Sizlere iki şey bırakıyorum. Bunlara sarılır iseniz asla dalalete düşmezsiniz. Kur'an-ı Kerim ve benim sünnetimdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin hadisi şerifidir malumunuz. Ve o hadise, sünnet-i seniyeye adanan bir ömür. O sünnet-i seniyeye adanan bir ömrü, yani İmam Buhari'yi anlamak, anlatmak ve o hafızayı inşa etmek için kurulan merkezdeyiz, enstitüdeyiz. Hemen yanı başımız İmam Buhari Hazretlerinin Türbe-i Şerifi. Semerkant ve Buhara arasındayız. Burası Harkent. İmam Buhari Hazretlerinin duasını ettiği bölgedeyiz. Burası aynı zamanda Özbekistan'ın Sayın Devlet Başkanı Mirziyoyev'in ilmi bütün anlaşmalarının imzalandığı bir meclis, bir merkez. Bu da bu merkezin ve bu ayrıcalıklı mekanın ne kadar büyük bir önem taşıdığının da işareti. Ve biz şimdi İmam Buhari Hazretlerinin eserleri için, ömrü için hazırlanan çok özel bir mekana giriş yapıyoruz. Buyurunuz. Malumunuz İmam Buhari Hazretleri sekiz yüz on yılında dünyaya gelmiştir. sekiz yüz ondan sekiz yüz altmış yedi yılına kadar o kadar çok şehre gitmiştir ki, o kadar çok alimle, ilim ehliyle tanışmıştır ki, rıhle malumunuz ilim yolculuğudur. İşte burada, bu haritada o ilim yolculuklarının haritasını, yollarını, yolculuklarını görmekteyiz.
Annesiyle, ki babasını çok küçük yaşlarda, erken yaşlarda kaybetmiştir. Annesi ve kardeşiyle Mekke'ye gitmiştir ve henüz yaşı on beştir, on altıdır bazı kaynaklara göre. Annesi ve kardeşi tekrar Buhara'ya dönmüş iken o orada kalmıştır. Basra'ya gitmiştir, Bağdat'a gitmiştir, Belh'e gitmiştir, Merv'e gitmiştir, Nişabur'a gitmiştir, Horasan'a gitmiştir ve yıllar boyu devam etmiştir bu ilim yolculukları. İmam Buhari Hazretlerinin şöyle bir bugünün muhayyilesiyle, bu modern muhayyilemizle bir düşünelim. yüz bini sahih, toplamda üç yüz bin kadar hadis-i şerifi hafızasına kaydettiği, ezberinde olduğu söylenir. Gerçekten bugünkü modern muhayyileyle anlaması, anlaşılması, anlatılması hakikaten çok güç. Bu haritada biraz duralım istiyorum ve bu haritayı şöyle bir düşünelim. Yıllar ve yıllar sürmüştür. Basra'da kaldıktan sonra Mekke'ye döner ve İmam Nevevi kaynaklı o eserde belirtilir ki Hazret şöyle dua edermiş İmam Buhari Hazretleri. Allah'ım kitaplarımı Müslümanlar için bereketli kıl. Ve o kitapların ne kadar bereketli olduğunu o yıllardan bugüne dünyamızın ve İslam coğrafyasının yaşadığı her şey şahidi olmuştur. Düşününüz ki öncesinde İmam-ı Azam Ebu Hanife ve sonrasında, sonrasındaki asırda İmam Buhari ve sonrasındaki asırda İmam Maturidi ile bu üç ana sütun ile bin yıl, sonraki bin yıl, sonraki yüz yıllar inşa edilmiştir. İmam Buhari Hazretlerinin seyahatlerini anlatan bazı eserler görmekteyiz. Yine o döneme ait bazı yazmalar mevcut. Farklı asırlara ait bazı çalışmaları da bir araya getirmişler. Çalışmalardan kastımız İmam Buhari Hazretlerinin eserlerini bir araya getirmişler. Bazı eserler on yedinci yüzyıla ait yazmaları, el yazmalarını görmekteyiz. on sekizinci asra ait el yazmalarını görmekteyiz. Ve buradaki bu yine el yazısı bir Özbek sanatçıya ait olan bu eser sanırım buradaki en nadide çalışmalardan bir tanesi. Bir ilim meclisi vardır, bir münazara meclisidir burası. Ki malumunuz İmam Buhari daha on beş yaşındayken, bazı kayıtlara göre on altı yaşındayken hafızasında, ki dokuz yaşında hafız olmuştur kendisi, yetmiş bin kadar hadisi ezbere bildiği söylenir. Ve burada bir münazara meclisi resmedildi gördüğünüz gibi. on alim bir araya gelmiştir ve İmam Buhari yalnızdır. Sorular sorulur ve İmam Buhari bütün ilim adamlarına teker teker cevaplar verir. İmam Buhari aynı zamanda bir okçudur. Tabii ki onun hayatını birkaç dakikalık bu videomuza sığdırmak mümkün değil. Onun o bereketli hayatından bir sadece birkaç katreyi bu muhteşem mekanda sizlerle paylaşmak istedik. Son sözümüz yine onun sözü olsun. sekiz yüz altmış yedi yılında adeta bir sürgünden dönerken şehrin valisi onu çeşitli sebeplerle İmam Buhari ilmin izzetini her daim muhafaza etmek için yaşadığından dolayı onu sürmüştür. Buhara'dan Semerkant'a yola çıkmıştır. Harkent'teyken bir niyazı, bir duası vardır İmam Buhari Hazretlerinin. Allah'ım, bu yeryüzü bana dar geliyor duasında bulunduktan çok kısa bir süre sonra ahiret hayatına irtihal eder. Binlerce, milyonlarca sonsuz rahmetle ve minnetle.